Merhaba değerli bayilerimiz ve sevgili danışanlarımız. Ürünümüzün adı Clarify Pad. Clarify Pad, Dermaplus'ın akneli cilt serisinde yer alan bir üründür. 3.59'luk gibi bir pH düzeyine sahiptir ve özellikle akneli ve yağlı ciltlere yönelik formüle edilmiştir. Ancak içerisindeki değerli etken moleküllere bağlı olarak birçok alanda ve aynı zamanda normal, karma ve olgun cilt tiplerinde de pratik peeling olarak kullanımı önerilmektedir. Clarify Pad içeriğindeki salisilik asit, glikolik asit, çay ağacı yağı, alantoin, aloe vera gibi değerli etken moleküllerle ciltte çok güçlü bakteriyel enfeksiyon oluşumlarını baskılama özelliğine bağlı olarak akneik oluşumların baskılanması, yeni aknelerin oluşmasının önlenmesinde, aşırı yağlanmanın kontrol altına alınmasında, buna bağlı olarak gözeneklerinin sıkılaştırılmasında, bir eksfolyan özelliğiyle cilt yüzeyindeki tüm ölü tabakanın uzaklaştırılması, cilt tonu dengesizliklerinin giderilmesi, cildin aydınlık bir görünüme kavuşturulması ve yeni cilt oluşumunun teşvik edilmesinde önemli özellikler sergilemektedir. Clarify Pad ciltte bütün bu değerli bileşenlere bağlı olarak antimikrobiyal, güçlü antibakteriyel, anti-iritan, antifungal ve güçlü bir eksfolyan olarak işlev görmektedir. Ve bütün bu değerli özelliklere bağlı olarak birçok alanda kullanılmaktadır. Kullanım alanlarını şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Akneli ciltler. Haftada 2 veya 3 gece kullanımı önerilmektedir. 2. Yağlı ciltler. Haftada bir kere veya iki kere kullanımı önerilmektedir. 3. Normal, olgun ve karma ciltler. Pratik peeling olarak haftada bir kere kullanımı önerilmektedir. Seboreik dermatit, yağlı egzama gibi cilt hastalıklarında haftada bir kere veya iki kere özellikle problemli alanın silinerek o bölgedeki cilt problemlerinde güçlü bir baskılayıcı olarak işlev görerek kişileri bu cilt hastalıklarında güçlü oranda kurtarabilmektedir.
Clarify Pad aynı zamanda klinik bakımlarda özellikle saçlı deri işlemlerinde PRP gibi saç dökülmelerine yönelik yapılan mikro iğneleme yöntemlerinde saçlı derinin dezenfekte edilmesi, ölü hücrelerden arındırılmasını destekleyerek bu tarz işlemlere saçlı deriyi önemli ölçüde hazır hale getirir. Clarify Pad, Dermaplus'ın en değerli ürünlerinden bir tanesidir ve en öne çıkan ürünlerinden bir tanesidir ve mutlaka birçok alanda kullanıldığı için her evin rafında bulunması gereken bir üründür. Clarify Pad asidik formlar içerdiğinden mutlaka kullanıldığı takdirde bir güneş ürünüyle birlikte desteklenmesi önemli ölçüde tavsiyemizdir. Sağlıklı günler dilerim.